İkincisi de pazartesi perşembe meselesi, bize bakan veçesiyle. Pazartesi perşembe oruçları Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin Hazreti Ayşe'nin ifadesiyle çok özen gösterdiği oruçları, pazartesi perşembe oruçlarına Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem özen gösteriyor diyor Hazreti Ayşe. Allah Resulü pazartesi perşembe günü oruç tutmaya e, tırnak içerisinde tekrar ederek söylüyorum, özen gösterirdi diyor Hazreti Ayşe. Şimdi biz düşünün, otuz gün dedim ya oruç tutmak kolay değildi diye. otuz gün oruç tuttuk. Başlangıçta zorlanmış olabilirsiniz. Nefse en fazla söz dinletebildiğimiz, iradeyi en çok güçlendiren ibadet oruç ibadeti. Bunu Ramazan-ı Şerif'in içerisinde konuşmuştuk. Şimdi düşünün, nefsimize söz dinletmişiz, irademizi güçlendirmişiz. E bunun gerisine düşmeye niye razı olalım? Niye sermayemizi harcayalım? Niye bu kadar çok nefsimizden şikayet ederken, ki zannediyorum siz de kendi nefsinizden, ah bu nefsin elinden, vah bu nefsin elinden diye şikayetler ediyorsunuzdur. Şimdi o nefse en fazla sözümüzü dinletebildiğimiz bir ibadeti otuz gün yapabilmişiz, başarmışız bunu. Farz olduğu için cebren olabilir, ihtiyaren olabilir, zorlanarak olabilir ama bir şekilde bunu gerçekleştirmeyi başarmışız. Niye bunun gerisine düşelim? İnsan niye böyle bir sermayeyi heder eder? Niye bunun gerisinde kalmaya razı olur ki insan? Peki bunun gerisinde kalmamak için ne yapmak lazım? E, pazartesi, perşembe oruçlarıyla orucu bir seneye serpiştirmek lazım. Düşünün, cennetin sekiz tane kapısı var ve o kapılardan bir tanesinin adı Reyyan kapısı. Yani oruç, oruç, orucu sevenlerin, orucu kendi mahiyetlerine mal edenlerin, oruçlaşanların geç, gelecekleri bir cennet kapısı. Şimdi cennetin sekiz kapısı var. İstemez misiniz sekizinden bir, birden girin diye? İstemez misiniz sekizinden aynı anda cennete girin? Onlardan bir tanesi, insan bunu feda edebilir mi? Reyyan kapısı. Oruç, orucu fıtratına mal edebilmiş, oruçlaşabilmişlerin kapısı Reyyan kapısı. Orucu ne yapmamız gerekiyor? Pazartesi, perşembelerle bir yıla yaymamız gerekiyor. Beni çok etkileyen bir ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Cenab-ı Hak abdest ayeti hepinizin bildiği bir ayet. Allah abdestin nasıl kılınacağı, tut, nasıl alınacağını bize anlatıyor. Su yoksa nasıl teyemmüm alınacağını anlatıyor. Sonra da şöyle diyor Cenab-ı Hak. Allah diyor bunu sizden isteyerek size güçlük çıkarmak istemiyor Cenab-ı Hak Maide suresinde.
Allah size güçlük çıkarmak istemiyor. Aynen ayet şöyle, Allah nimetini tamamlamak istiyor. Allah o abdest aldırıyor size. Allah size güçlük çıkarmak için mi abdest aldırıyor? Allah bunu kendisi zikrediyor. Allah size güçlük çıkarmak istemiyor diyor Cenab-ı Hak. Öyle çok rikkatime, o kadar çok kalbime dokunur ki bu ayet. Şöyle diyor Cenab-ı Hak, Allah nimetini tamamlamak istiyor. Şimdi eğer Allah nimetini tamamlamak istiyorsa siz bundan neyi anlıyorsunuz? Allah bir nimeti verdi ve o nimetin bakımını da yapmanızı istiyor. O nimetin sürekliliğini de istiyor sizden. O nimete iyi bakın da sürekli olsun. Ne yapıyor Cenab-ı Hak? Size bir bedeni verdi. Abdestle onun bakımını yaptırıyor size. Aynen öyle de pazartesi, perşembe oruçları da, yani bir yıla serpiştirdiğiniz oruçlar da şu bedenin bakımı, oruç şu bedenin zekatıydı, hatırlayın. Ne olacak o zaman? Senede bir ay şu bedene bakım yapacaksınız, onu dinlendireceksiniz. Bir, ikincisi de haftada iki gün bakım yapacaksınız ona. Ne diyordu hocaefendi oruç vaazlarında, hatırlıyor musunuz? Eğer diyordu pazartesi, perşembe oruçlarıyla orucu bütün bir seneye serpiştirmezseniz kırk yaşından sonra her türlü hastalığı bekleyin diyordu hocaefendi. E çünkü bakımını yapmamışsınız. Hoyratça kullanmışsınız bedeninizi, hiç onu dinlendirmemişsiniz. Şimdi modern tıp da bunun altında sürekli, bunun altını sürekli çiziyor, farkındasınız. Sürekli aslında açlığın bedeni dinlendirme noktasında ne kadar önemli olduğunu ve insanın sağlığını koruyabilmesi için bunun onun için ne kadar vazgeçilmez olduğunu anlatıyor. İşte pazartesi, perşembe oruçları böyle. Hazreti Üsame, bir hadis-i şerif okuyacağım size şimdi. Hazreti Üsame radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem'den. Ben diyor, Peygamber Efendimizin pazartesi, perşembe günleri oruç tuttuğunu görünce ona bunun sebebini sordum. Bana şu cevabı verdi. Ameller pazartesi, perşembe günleri Cenab-ı Hakk'a arz olunur. Ben istedim ki amelim Cenab-ı Hakk'a arz olunurken oruçlu olayım. Bakar mısınız? Yani o hani helezonik daireler diyoruz ya, kesişme daireleri, bizim zaman algımızı belirleyen daireler. Pazartesi, perşembenin bizim için ne kadar önemli olduğunu görüyor musunuz? Efendimiz buyuruyor ki ameller pazartesi, perşembe günleri Cenab-ı Hakk'a arz olunur. Ben istedim ki amelim Cenab-ı Hakk'a arz olunurken ben oruçlu olayım. Siz istemez misiniz amelleriniz Cenab-ı Hakk'a arz olunurken oruçlu olasınız? Sonra başka bir rivayette Resulullah sallallahu teala aleyhi ve selleme pazartesi günü tutulan orucun hikmeti soruluyor. Efendimiz şöyle cevap veriyor. Ben o gün dünyaya geldim ve o gün bana peygamberlik verildi. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem o gün ruhunun ufkuna yürüdü. Bakar mısınız pazartesinin güzelliğine? Pazartesi. Ben diyor Efendimiz o gün dünyaya geldim.
Nasıl cuma günü bir oluş günüyse pazartesi günü de bir başlangıç günü. Ben o gün dünyaya geldim diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O gün bana peygamberlik verildi. Yani vahiy indirilmeye o gün başlandı. Şimdi pazartesinin kıymetini görüyor musunuz? Perşembenin kıymetini görüyor musunuz? Amellerin Allah'a arz edildiği günler. Ne sırlar var zamanın içinde görüyor musunuz? Bunlar size bildirilmeseydi siz o sırları bulup da keşfedemezsiniz. Rabbimiz bildiriyor. Öyleyse ne olacak değerli dostlar? Biz pazartesi, perşembe oruçlarıyla orucu yılın içerisine serpiştireceğiz. Ben bu beni en çok üzen şeylerden bir tanesi pazartesi, perşembe oruçlarını tutanlar azaldı. Yok değil, görüyorum bu konuda süreklilik sağlamaya çalışan kardeşlerimi. Pazartesi bir mecliste toplandığımızda ben hani oruçlu olanları görünce memnun oluyorum. Bu sünneti ihya edenler var diye. Sünnet bakın. Kim bir sünnetimi ihya ederse o sünnetin terk edildiği bir zamanda, bid'aların istilası zamanında benim bir sünnetimi ihya eden yüz şehit sevabı alır diyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde. Bakın terk edilmiş sünnetlerden bir tanesi pazartesi, perşembe orucu. Var, görüyorum zaman zaman pazartesi, perşembe orucu tutan arkadaşları çok memnun oluyor. Çok seviniyorum. Bu sünneti ihya eden kardeşlerimiz var diye. Ama sayıları çoğalsın istiyoruz. Siz de istiyorsunuz sayıları çoğalsın. Alışkanlık olsun, fıtrat olsun, vazgeçilmez olsun. Pazartesi mi oruç tutulsun. Artık bu tutayım mı tutmayayım mı dönüşmesin. Öyle fıtrat haline gelsin ki pazartesi oruç günü denilsin. Arkadaşıyla buluşacağı zaman ona göre program yapsın. Nasıl namaza göre program yapıyoruz? Namaz bizim hayatımızı düzenliyor ya. Nasıl namaza göre program yapıyoruz? E aynı gibi e, pazartesi perşembeye göre program yaparız. Hatta ne olur? Pazartesi perşembe günleri iftar programları bile düzenleyebiliriz. Pazartesi iftarı, perşembe iftarı deriz. İftarlarda oruç tutan arkadaşlarımızı bir araya toplarız. Ötekileri de teşvik etmiş oluruz. Bunu ihya etme sorumluluğumuz var hepimizin. Ama pazartesi, perşembe oruçlarını tutamıyorsak ne lazım? En azından oruçsuz bir ayımız geçmesin. Eyyamı biz, kameri ayların on üç, on dört, on beşinci günleri de oruç tutmak sünnettir. Efendimizin sünneti. O günlerde oruç tutarız da en azından bir ayımız oruçsuz geçmemiş olur. En azından iki gün tutamıyorsak bir gününde tutarız da haftamız oruçsuz geçmemiş olur. Buna çaba sarf etmek zorundayız. Ve Şevval oruçlarını düşünün.
Altı gün oruçları Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem yine hadis-i şerifinde buyuruyor ki kim Ramazan-ı Şerif'i oruçlu geçirir, üstüne Şevval'de altı gün oruç tutarsa bir yılı, tam bir yılı nafile ibadetle geçirmiş, nafile oruç tutmuş gibi sevap alır. Şimdi bakın buradaki Allah'ın şefkatine, bizi, bize olan kerem, ker, kemali keremine bakın Rabbimiz. Nasıl bir kemali keremi var Rabbimizin? Ramazan'dan çıktık da oruçsuzluğa geri dönmeyelim diye. Teşvik değil mi? Ödüller nedir? Ödüller teşviktir. Siz de öyle yaparsınız. İnsanları amele teşvik edebilmek için ödüller koyarsınız. Rabbiniz de size ödül koyuyor. Ne diyor Cenab-ı Hak? Ramazan'dan çıktınız, oruçtan çıkmayın. Ramazan'ın içerisinden çıktınız, oruçtan çıkmayın. Eğer oruçtan çıkmazsanız Ramazan'dan da çıkmamış olacaksınız. Ramazan'ın nurundan, bereketinden, hayrından da çıkmamış olacaksınız. Ne oldu? İşte bedeninizi dinlendirdiniz. Birden yemek, yemeklere, içmelere geri dönmeyin. Abur cuburlara geri dönmeyin. Birden aman ha, aman ha, birdenbire böyle e, efendim e, üç öğün yemeklere asla geri dönmeyin. Ramazan-ı Şerif'te nasıl iki öğüne indirebilmiştiniz sahur ve iftar? Yine iki öğünle devam edin yolunuza. Nasıl abur cuburları kesmiştiniz? Bir takım bağımlılıklarınızdan kurtulmuştunuz. Niye bağımlılıklarınıza geri dönesiniz? Niye o abur cuburlara geri dönesiniz? Hazır kurtulmuşsunuz. Hazır kurtulmuşsunuz. Sebat edip de Sebat edip de o kurtulmuşlukla yola devam etmek. Sebat, sebat edip iki öğünle yola devam etmek. Sebat edip ara öğünlere hiç tenezzül etmemek. Sebat edip de riyazattı ya Ramazan bizim için. Riyazatı sürdürebilmek. İşte bu noktada Cenab-ı Hak ne istiyor bizden? Altı gün oruç. Bakın geri düşmeyin diyor Cenab-ı Hak. Yemelere içmelere geri dönmeyin. Baskılandınız da Ramazan sizi baskıladı baskıladı da zemberekten boşalmış gibi yemeklere, içmeklere, tatlılara geri dönmeyin. Nefsinizi kontrol etmeye devam edin. Ve ne olsun? İşte en az altı gün orucunuz olsun Ramazan-ı Şerif'in akabinde Şevval ayındaki oruçtan kopmayın diyor Cenab-ı Hak ve bir yıl nafile oruç hükmü veriyor. Bu meselede arkadaşların sıkça sordukları bir, bir soru var. Kaza borçlarımızın yerine geçer mi diyorlar o altı günlük oruçlar. Elbette geçer. Vehbe Zuhali'nin İslam Fıkıh Ansiklopedisinde buna ilişkin geniş bilgi var. Aslında makbul olan şey kaza borçlarınızı ayrı tutarsınız. Efendim Şevval oruçlarını nafile olarak tutarsınız. Bu daha eftal, daha e, daha hayırlı olanı. Ama ikisi de mümkün değerli dostlarım. Eğer siz Şevval'in içerisinde kaza da olsa altı gün oruç tuttuğunuzda Cenab-ı Hak size o bir yılı oruçlu geçirmiş mükafatını, sevabını ihsan ediyor. Onun lütfundan, onun kereminden.
Dolayısıyla ne yapacağız? İşte Şevval-i Şerif'te altı gün oruç tutacağız. Kaza borçlarımız varsa geciktirmeyeceğiz. Çünkü ölümün ne zaman geleceği belli değil. Borçlu gitmektense Allah'a bırakın borçları, bolca tutulmuş nafile oruçlarla huzuru ilahiye gitmek, Reyyan kapısından geçebilmek noktasında bize yol açacak.